Daha önce 104 adet triportörü teslim etmiştik. Şimdi de 46 adet triportörün 12 tanesi birinci etapta teslim edilecek. 12, 12, 12 şeklinde de 46'ya tamamlanana kadar Allah'ın izniyle önümüzdeki yakın süreçte hak sahiplerine teslim edeceğiz. Bu özel proje Türkiye'de örnek oldu. Daha dün nereden aradılar? Hatay'dan aradılar. Bu projenin gerçekleşmesi noktasında neler yaptığımızı öğrendiler. Biz de hem örnek olduk hem önder olduk. Malum atlar tarafından yük taşımacılığına artık son verilmesi gerekliydi. At arabalarının yük taşıması bu dönemde atlara olan eziyet, atlara olan haklar ve saygı nedeniyle, sevgi nedeniyle, hayvan kuralları kanunu nedeniyle son çıkan kanundan dolayı da atların koruma altına alınmasını, bir şekilde bunları bu projeye dönüştürülmesi, bakanlık tarafından da bize verilen bu proje desteğinden dolayı Sayın Bakanımız başta olmak üzere tüm ilgili ve yetkili kişilere teşekkür ediyoruz. Görüyorsunuz bugün 12 triportör teslim ediyoruz. Bu 12 istihdam demektir. Keşan'da yük taşımacılığının at arabalarıyla yapıldığı bir dönemden artık bu devir kapanıyor anlamına geliyor. Atları arabalarıyla beraber alıp atlarımızı barınağımızda teslim alıyoruz. Barınakta muhafaza edeceğiz atlarımızı. Sonra gönüllü kişilere de atlarımızı çiftliklerinde veya evlerinde veya köylerinde bakmak üzere de atları kendilerine teslim edeceğiz.
Ha dur sen şimdi.
At arabaları trafiğe çıkamayacak bu 46 taneyi teslim ettikten sonra. Bunu da belirtmek istiyorum. Yasak, at arabaları teslim al. Hayırlısı olsun, sağ olun, var olun. Gelen başkanlarım dahil tüm belediye başkan yardımcılarıma, müdür amirlerime, herkese.
Memnunuz abi, Allah razı olsun başkanımızdan. Çok memnunuz. Motorlarımız güzel.
Beğendiniz mi?
Ne?
Beğendiniz mi?
Beğendik, çok beğendik, güzel.
İşinize yarayacak mı?
Yarar, işimize çok yarar, ekmeğimizi alırız. Yarı yolda kalmayız.
Geç. Gel bakalım. El frenleri çok aşağı. Yok, gezmeyelim, oturalım. Tamam mıyız? Hayırlısı olsun.
Başkanım çok sağ olun.
Sağ olun. Allah yolunuzu açık etsin. Birer tavuk kesin bunlara. Kan sürün.
Horoz keseceğiz başkanım. Horoz tavuk olmaz.
Horoz kesin, tavuk kesin. Sen alacak mısın?
Evet, cipli bir sene oldu, bir yıl oldu.
Erken verirsin sorun, geç verirsin sorun.
Bir ay sonra gideceğiz yani.
Alana sorun almıyor. Bunu yetiştireceğim size söz.
Evet arkadaşlar, gelen motorlar şu an iyi yani, işçilik yapar.